Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. ünite konularından birisi olan Vefat Edenin Vasiyet ve Borçları konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Vasiyet kelimesi ne anlama gelmektedir? 2. Vefat eden kişinin borçlarının ödenmesi. 3. Vefat eden kişi malının ne kadarını vasiyet edebilir? Birinci başlığımız vasiyet kelimesi ne anlama gelmektedir? Vasiyet kelime olarak tavsiye, emretme, bir işi üzerine almasını söyleme, bir işin yapılmasını isteme, üzerine gerekli kılma gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise ölen kişinin ölmeden önce mali işlerini yürütmek ve bırakmış olduğu mallarda tasarrufta bulunmak, borçları varsa dağıtmak için bir başkasını vekil kılmasına, ona yetki vermesine denir. Kendisine vasiyet edilen kişi vasi olarak adlandırılır. Kur'an-ı Kerim'de kişinin vasiyet etmesinin bir hak olduğu, herkesin vefatından sonra mallarının dağıtımı ve tasarrufu için vasiyette bulunabileceği şöyle bildirilmektedir. Birinize ölüm geldiği zaman eğer bir mal bırakacaksa anaya, babaya, yakınlarına uygun bir biçimde vasiyet etmek Allah'tan korkanlar üzerine bir borçtur. Bakara Suresi 180. ayet. İkinci başlığımız vefat eden kişinin borçlarının ödenmesi. Dinimize göre ölen kişinin borcu varsa bu borcun ödenmesi de yakınları için öncelikli bir görevdir. Vefat eden kişi Cenab-ı Allah'ın huzuruna borçları ile gitmemelidir. Var ise borçlarının ödenmesini kesinlikle vasiyet etmelidir. Varisleri malın 1/3'ünden kullanarak vefat eden kişinin borçlarını en kısa zamanda ödemekle sorumludurlar. Eğer kalan malın 1/3'ü ile ödenemiyorsa varislerin borcun hepsini ödemeleri gerekmez. Ancak mirasçılar isterlerse malın geri kalanından da ödeyebilirler. Yani kendi paylarına düşen mirastan bunu ödeyebilirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi öldüğü zaman cenaze namazını kılmadan önce ölen kişinin borcu olup olmadığını araştırmıştır. Eğer borcu varsa onu ödeyecek kadar mal bırakması ya da cemaatten birinin ödemeyi üstlenmesi halinde cenaze namazını kıldırmıştır.
Üçüncü başlığımız vefat eden kişi malının ne kadarını vasiyet edebilir? Dünyaya gelen her insan bir gün mutlaka ölecektir. Ancak ölümün kişiye nerede ve ne zaman geleceği belli değildir. Bu sebeple insan ölüme her an hazırlıklı olmalıdır. Ölmeden önce kendisi öldükten sonra yapılmasını istediği şeyleri yazılı olarak kayıt altına almalıdır. Nasıl olsa yaşım genç, daha uzun yıllar yaşarım, vasiyetimi yazmak için zaman var diye düşünmemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde vasiyet edecek bir şeyi bulunan Müslümanın vasiyeti yanında yazılı olmadan iki gece geçirmesi doğru değildir buyurarak bu hususun önemine dikkat çekmiştir. İslam'a göre vasiyet eden ve edilen kişinin aklı başında ve buluğa ermiş olması gerekir. Vefat eden kişi geride bıraktığı malının ancak 1/3'ünü vasiyet edebilir. Bıraktığı mirasın 2/3'ü ise mirasçılarına kalır. Vefat eden biri bütün mal varlığını kendi soyundan olmayan kişi veya kişilerin alması için vasiyet edemez. Ancak kalan malının 1/3'ünden vasiyet edebilir. Geriye kalan miras, mirasçıların hakkıdır. Vefat eden kişi borçlarının ödenmesinin yanı sıra geride bıraktığı malın 1/3'ünden hayır işlerinde kullanılmak üzere vasiyette de bulunabilir. Örneğin okul ve cami yaptırılmasını, fakir ve yoksulların ihtiyaçlarının karşılanmasını ve benzeri şeyleri isteyebilir. Ancak geride kalan çoluk çocuğunun ihtiyaçları varsa onların da muhtaç durumda bırakılmaması önemlidir. Hasta bir adamı ziyarete giden Hazreti Ali radıyallahu anh kendisine vasiyette bulunayım mı diye soran o kişiye şunu söylemiştir. Hayır, sen fazla mal bırakmadın. Bu yüzden bu malını çocuğuna bırak. Sahabeden Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh hastalanmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı ağırlaşan Sa'd'ı ziyarete gelmişti. Ona iyileşmesi için dua etti. Allah'ım Sa'd'a şifa ver, Allah'ım Sa'd'a şifa ver, Allah'ım Sa'd'a şifa ver buyurdu. Sa'd radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e sordu. Ya Resulallah, ben servet sahibi bir insanım. Kızımdan başka da mirasçım yok. Bu sebeple malımın tamamını vasiyet edip bağışlamak istiyorum. Ne dersiniz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır olmaz cevabını verdi. Sa'd radıyallahu anh peki yarısını bağışlasam olur mu diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine hayır buyurdu. Bu kez Sa'd o halde 1/3'ünü vasiyet edeyim mi diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şu cevabı verdi. Olur, aslında 1/3 bile fazladır. Senin varislerini zengin bırakman, onları fakir ve insanlara el açar bir halde bırakmandan daha hayırlıdır.
Vefat eden kişinin yapılmasını istediği şeyler varislerinin kalan malın 1/3'i ile yerine getiremeyecekleri bir şey ise onlar bunu yapmakla sorumlu değildirler. İmkanlarına göre yaparlarsa bu daha güzel bir davranış olur. Arkadaşlar, dinimize göre bir insan malının ancak 1/3'ini vasiyet edebilir. Geriye kalan 2/3'si ise varislerin hakkıdır. Bir insan vasiyetine şunları yazabilir: Borçlarının ödenmesi, cami yapımı, çeşme yapımı, okul yapımı, fakir ve yoksullara bağış, hayır kurumlarına bağış ve benzeri şeyler. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.